Tebrikler, mübarek olsun. Allah bir yastıkta kocaltsın. E hani evlilik yüzükleriniz nerede? Damat bey, yüzüğünüz neyden yapılmış? Güzel, çok şükür altın değilmiş. İşte bu konu fıkhımızda altın takma hükümleri alanına girmektedir. Öncelik her zaman kadınların olduğu için ilk olarak onların vazifesinin ne olduğuna bakalım. Kadınlar altın takmakta tamamen özgürdür. Altından yapılmış yüzük veya diğer süs eşyalarının hepsini kullanabilirler. Ama bu konuda Allah erkeklerin önüne koca bir yasaktır levhası asmıştır. Erkeklerin altın yüzük veya diğer süs eşyalarını kullanmaları kesinlikle caiz değildir. Namazda takarlarsa namazları komple batıldır ve yeniden kılmaları gerekir. Bazıları beyaz altının erkeklere serbest olduğunu düşünür. Ama cevap olarak bu kimselerin büyük bir yanlışlık içinde olduklarını söylememiz gerekir. Fıkhımızda sarı veya beyaz altın arasında hiçbir fark bulunmamaktadır. Hatta elbisenin altında kalan ve kimsenin görmediği altın bir kolye veya zincir dahi erkekler için caiz değildir. Kullanma süresi fark etmez. Sonuçta haram haramdır. Öyleyse kısa bir misafirliğe gidiyorum, biraz takayım, gelince çıkarırım diye düşünüyorsanız, hayır, bu da yasaktır. En iyisi işin başındayken damat beye platin veya gümüş bir yüzük verin de evlilik hayatları daha bereketli bir şekilde başlasın.